Pendik'i yerel manada yöneten insanlarla, yani muhtarlarımızla, yani sizlerle mutlaka bir araya gelip mutlaka Pendik'le ilgili görüş alışverişinde bulunmamız lazım idi. Bu toplantımız bu işin bir başlangıcı olacak inşallah ve sonra e, Seçim Koordinasyon Merkezimizin başkanlığında birebir tüm muhtarlarımızla yerel manada tüm mahalleleri ayrı ayrı ilgilendiren konuları görüşeceğiz. Onların önerilerini dinleyeceğiz ve çözüm önerilerimizle biz de inşallah neticesinde sizlere ulaştırmış olacağız. Muhterem kardeşlerim, bu seçime Saadet Partisi'nin dışında diğer partilere giriyorlar yerel manada. Ve aynı bizim şu yaptığımız çalışmayı muhtemeldir ki onlar da yapacaklardır. Onlar da sizin huzurunuza, Pendik yerelinde Pendik seçmenin huzuruna çıkacaklar. Kendilerince, kendi doğru bildikleri, kendi projelerini söyleyecekler ve destek isteyecekler. Bu gayet doğal. Ama bu destek isteyen siyasi partilerin içerisinde Saadet Partisi'nin yeri mutlaka ayrıdır. Ben bu vesileyle burada bu ayrılığı belirteyim. Ondan sonra size müsaade isteyeceğim. Bu ayrılık da şudur. Hepimiz Anadolu insanıyız. Anadolu'nun çeşitli yerlerinden İstanbul'a geldik. Kimimiz rızık vesilesiyle, kimimiz başka vesilelerle burada ikamet ediyoruz. Buralı olduk. Bizim Anadolu'da bir kızı bir erkek evlat istediği zaman kızın ailesi o erkek evladın her şeyden önce geçmişine ve ailesine bakar. Kimindi? İyi bir aileden mi? İyi bir sülaleden mi? Nasıl yetiştirilmiş? Öncelikle buna bakar. Eğer bir adamın geçmişini bilmiyorsa, ailesinin ne yediği belirsizse onda tereddüt vardır. Dolayısıyla ona pek kız vermek istemezler. Şimdi siz de aynı e, statüdesiniz. Halkımıza gidip halkımızın bir beş yılını istiyoruz, bir geleceğini istiyoruz. Onun adına karar verme, onun adına içinde bulunduğu bölgeyi, o sınırlar içerisindeki insanları yönetme yetkisi istiyoruz. Dolayısıyla bu insanların da ilk bakması gereken şey, bu benden o isteyen, destek isteyen siyasi partinin geçmişi nedir? Kimlerden geliyor? Aslı nesli temiz mi? Bunu mutlaka sorması lazım. Böyle bir kriter olması lazım. Biz elhamdülillah hiç kendimizi fazla tarif etmeye gerek duymuyoruz. Biz milli görüşün temsilcisi Saadet Partisi diyoruz. Ve gittiğimiz her yerde sadece bunu söylemekle yer buluyoruz, muhatap buluyoruz ve hoş karşılanıyoruz. Neden? Evet, çeşitli vesileleriyle dört defa partisi kapanmış görüşüz biz, milli görüş. Milli Nizam, Milli Selamet, Refah Partisi, Fazilet Partisi hepiniz biliyorsunuz. Üzerine sadece o parti üzerine darbe yapılmış tek siyasi partiyiz. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi her ne kadar Refah Yol hükümetine yapılsa dahi direktman Refah Partisi'ne yapılmış bir darbeydi. O darbeden sonra zaten işin failleri bu gerçeği ikrar ettiler.
Muhterem kardeşlerim, genel darbeler ve bizzat kendine özel yapılmış darbeleri yaşamış bir siyasi partinin birçok milletvekili, birçok belediye başkanı olmasına rağmen en tepeden tırnağa hiçbir kimse bir liralık yolsuzlukla yargılanmadı. Kimse rüşvet operasyonlarından içeri alınmadı. Hiçbir yöneticimizin hakkında yüz kızartıcı bir suçtan dolayı şaiye dahi çıkmadı. Ve geçmişimiz elhamdülillah hep başarılarla dolu. yetmişli yıllarda ağır sanayi hamlesi Türkiye genelinde. Ben Doğu'yu ve Güneydoğu'yu gezmiş bir kardeşinizim. Nereye gitsek rahmetli hocamızın temelini attığı, yaptığı fabrikaları gördük. Kıbrıs zaferi yine bizim hükümet ortaklığı zamanında ve bizzat rahmetli hocamızın iradesiyle yapılmış bir zaferdir. Refah Partisi döneminde ilk defa Türkiye ve dünyaya milli görüş belediyeciliğini, daha doğrusu belediyeciliğin ne üdüğünü öğreten bir siyasi partiyiz. Dünyaya derken Türkiye'deki vatandaşımız aynı el yakın yaşayarak gördü ama Avrupa'dan da işi bilen akademisyenler geldiler, Refah Partisi belediyeciliği örnek alıp Avrupa'ya götürdüler. Sonrasında D sekiz gibi uluslararası bir kuruluş, denk bütçe, bunlar tarihe geçmiş veciz kelimelerle ifade edebileceğimiz başarılardır. Böyle bir gelenekten gelen siyasi partiyiz. Dolayısıyla kendimizi fazlaca sizlere ve seçmenimize ifade etme zorunluluğumuz yok. Milli görüş dediğimiz zaman zaten her şey anlaşılıyor. Asıl anlatmak istediğim şu. Nasıl kız verirken birileri kendi ailesini, kendi sülalesini ön plana çıkartıyorsa, bu seçmenin önüne yine birileri gelecek, diyecek ki biz de milli görüşten geldik diyecekler ve diyorlar. Kız isteme bahsinde olduğu gibi, evladım iyi güzel sen falanca ailesinden geliyorsun da kız istemeye senin baban, amcan, dayın nerede diye sorduğumuz zaman o delikanlının vermiş olduğu cevap şu. Efendim ben zengin, zengin olmak ve makam mevki elde etmek üzere babamın, amcamın, sülalemin geleneklerini beğenmedim. on yıl önce ailemi reddettim. Şu anda bu şekilde huzurlarınızdayım dediğimiz zaman, dediği zaman ailenin vereceği cevap, sen o sülalenin evladısın ama o sülaleyi reddetmişsin, o gelenekten gelen bir insan değilsin. Dolayısıyla sana kız vermeyiz denir. Şu anki içinde bulunduğumuz atmosfer budur. Ve on yıldır milletimiz bizim bu temiz geçmişimizi kullananlara aldanana boy vermiştir. Şimdi biraz önce Duyuru Gazetesi'nde okudum. Pendik'i yöneten İrade'nin ilçe başkanı açıklama yapmış. Diyor ki, Onlarca hatibimizle Pendik'te girmediği ev bırakmayacağız. Seçmeni birebir markaj alacağız. elli bin tane evde ev sohbeti yapacağız demiş. Soru şu. Refah Partisi dönemini geçtim. O bizim eserimizdi. Ondan sonraki dönemlerde hep siz vardınız belediye yönetiminde. İyi yönetim seyretmiş birisinin seçmene birebir markaj almasına gerek var mı? Reklam yapmasına gerek var mı? Yürürsünüz sokakta, halka selam verirsiniz, iş biter. Ne demek bu? Diyor ki projelerimizi anlatacağız. Hangi projeyi? Muhterem kardeşlerim, bu işin projesi de Saadet Partisi'dir. Fiiliyatı da Saadet Partisi'dir. Sizle beraber yerel yöneticilerle birebir bu çalışmayı yapacak olan da Saadet Partisi'dir. Uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Burada zaten adaylarımız var. Onlar meseleyi hülasa ederler size. Ben bu vesileyle tekrar tekrar görüşmek üzere Pendik için bir araya gelmek niyetiyle, azmi gayretiyle, dileklerimle müsaadenizi istiyorum. İnşallah seçim satımı halinde bol bol görüşeceğiz. Görüş alışverişinde bulunacağız. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.